Fethullah Gülen, 1941 yılında Erzurum'un Pasinler ilçesinde doğmuş ve Türkiye'nin tanınmış dini liderlerinden biri olarak bilinir. Aynı zamanda Gülen Hareketi olarak bilinen ve uluslararası düzeyde geniş bir etkiye sahip sosyal ve dini bir hareketin lideridir. Gülen'in gençlik yılları, İslam ilimleri ve dini eğitim alarak geçmiştir. Babasının da vaiz olması, dini konularda erken yaşta derin bilgi edinmesine vesile olmuştur. Gençliğinde Said Nursi'nin eserleri ve Nur Cemaati'nden etkilenmiş, bu öğretiler üzerine yoğunlaşmıştır. 1960'ların ortalarında vaiz olarak görev yapmaya başlayan Gülen, toplumda ahlaki ve dini değerlerin güçlenmesi gerektiğini savunmuş ve bu konularda vaazlar vermiştir. 1970'lerde İzmir'de görev yaparken verdiği vaazlar ve başlattığı eğitim faaliyetleriyle geniş bir kitleye ulaşmış ve toplumu etkilemiştir. Eğitim faaliyetleri, Gülen Hareketi'nin temel taşlarından biri haline gelmiştir. Gülen, eğitimin önemine sıkça vurgu yapmış ve genç nesillerin ahlaki, dini ve bilimsel bilgiyle donatılması gerektiğini savunmuştur. Bu doğrultuda, 1980'li ve 1990'lı yıllarda Türkiye'de ve dünya genelinde birçok eğitim kurumu ve okul açılmıştır. Gülen'in liderliğinde şekillenen bu hareket, yalnızca dini bir yapılanma değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir hareket olarak da dikkat çekmiştir. Hareketin temel amacı, İslam'ın hoşgörü ve diyalog anlayışını yaymak ve toplumlar arası barışı sağlamaktır. Gülen'in liderlik ettiği bu yapı, zamanla geniş bir medya ağına, eğitim kurumlarına ve sivil toplum kuruluşlarına sahip olmuştur. Dünya genelinde 100'den fazla ülkede faaliyet gösteren bu okullar, eğitim alanında uluslararası bir ağ oluşturmuştur. Gülen, bu okulları, dinler arası diyalog ve hoşgörünün yayılması açısından önemli bir araç olarak görmüştür. Ancak Fethullah Gülen ve hareketi, Türkiye'de uzun yıllar boyunca tartışmaların odağında yer almıştır. Özellikle 2000'li yılların başından itibaren, hareketin devlet kurumları içerisinde kadrolaşma girişimlerinde bulunduğu ve bu yolla etkisini artırmaya çalıştığı iddiaları gündeme gelmiştir. 2013 yılında, dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ve Gülen Hareketi arasında yaşanan çatışmalar, bu yapının siyasi ve bürokratik alandaki etkisinin sorgulanmasına neden olmuştur. 2016 yılında Türkiye'de yaşanan darbe girişimi sonrası, Gülen ve hareketi, bu kalkışmanın arkasındaki güç olmakla suçlanmıştır. Türkiye hükümeti, Gülen Hareketi'ni FETÖ olarak nitelendirmiş ve bu yapıyı terör örgütü ilan etmiştir. Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Fethullah Gülen'in iadesi için yaptığı girişimler sonuçsuz kalmıştır.
Güncel durumda Gülen Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde yaşamaktaydı. Türkiye hükümeti, Gülen ve hareketine yönelik operasyonları sürdürmekte ve iadesi için Amerika ile diplomatik temaslarda bulunmaktaydı. Ancak ABD hükümeti, Gülen'in iadesi konusundaki taleplerin karşılanması için Türkiye'nin daha somut deliller sunması gerektiğini belirtmiştir. Bu süreç, iki ülke arasındaki ilişkilerde gerginlik yaratmaya devam etmiştir. Fethullah Gülen'in ölüm haberi ise, dünya genelinde geniş yankı uyandırdı. Pensilvanya'daki çiftliğinde 2024 yılında hayatını kaybettiği bildirilen Gülen, yaşamının son yıllarını inzivada geçirmişti. Ölümünün ardından, Gülen Hareketi'ne bağlı kuruluşlar ve destekçileri taziye mesajları yayınlarken, Türkiye'de ve uluslararası kamuoyunda ölümünün etkileri tartışılmaya devam etmektedir. Gülen'in ölümünün, hareketin geleceğini nasıl etkileyeceği ve liderlik yapısında ne gibi değişikliklere yol açacağı merak konusudur. Gülen, yaşamı boyunca hareketinin 2016'daki darbe girişimiyle hiçbir ilgisinin olmadığını savunmuş ve uluslararası medya aracılığıyla kendini savunmuştur. Ancak Türkiye hükümeti ve güvenlik birimleri darbe girişimiyle ilişkili olduğunu iddia ettikleri birçok kişiyi tutuklamış ve yargılamıştır. Türkiye'de Gülen Hareketi'ne yönelik operasyonlar ve bu yapıyla ilişkili olduğu düşünülen kişilerin yargılamaları, ölümünün ardından da devam etmektedir. Fethullah Gülen'in hayatı ve hareketi, Türkiye ve uluslararası toplumda geniş yankı uyandırmaya devam etmektedir. Gülen Hareketi, eğitime, medyaya ve sivil toplum faaliyetlerine odaklanırken, bir yandan da siyasi ve bürokratik alandaki etkisi nedeniyle eleştirilerin hedefi olmuştur. Gülen, özellikle hoşgörü, barış ve dinler arası diyalog gibi konularda verdiği mesajlarla tanınırken, diğer yandan siyasi ve askeri müdahalelerle anılan bir figür haline gelmiştir. Bu durum, Gülen'in hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki imajını şekillendirmiştir. Ölümünün ardından, Pensilvanya'da düzenlenen cenaze töreni ve sonrasında yapılan açıklamalar, Gülen'in mirasının ve hareketinin geleceği hakkında önemli ipuçları vermektedir. Gülen'in savunduğu dini ve sosyal değerlerin ötesinde, siyasi alandaki etkisi ve bu etkinin sonuçları, Türkiye ve uluslararası toplumda uzun süre tartışılacağa benziyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tür faydalı içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.